Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bunu nasıl indirilir onu göstereceğim. Şöyle. Böyle. Şimdi buraya mecha keys yazın, direkt çıkar. Aynen burası. Bunu indireceksiniz. Bunu indireceksiniz. Ondan sonra böyle bir şey çıkacak. Ee, burada Discord yeri var. Burada sıralamalar var. Burada da böyle şeyler var. Bunlar kötü. Bence en iyisi bu. En iyisi bu. Ee, video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.